Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere yarın uzaktan eğitim süreci başlıyor. Bildiğiniz üzere bir haftalık bir ara tatil vardı ve bu ara tatilden sonra canlı dersler başlayacaktı. Tüm öğretim kurumları için ilkokul, ortaokul, lise gibi bütün kurumlar için uzaktan eğitim yarın başlayacak. Peki eba canlı dersleri veya Zoom canlı dersleri zorunlu mu? Canlı derslere girmezsek ne olur? Sizlere her şeyi açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere birçok arkadaşımız canlı derslerini eba üzerinden ve birçok arkadaşımız da Zoom üzerinden işleyecek. İkisi de aynı şey. İkisini de canlı ders olarak ortaklaşa söyleyeceğim sizlere. eba veya Zoom diye ayırmayacağım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Canlı derslere girmek zorunlu değil. Tabii ki e, hiçbir şekilde zorunlu değil ama girerseniz ne gibi faydaları olacak? Şöyle şunu da söyleyelim. Sınavlardaki konuların hepsi, daha doğrusu aralıktan sonraki sınavlardaki konuların hepsi sizlerin karşınıza bu canlı derslerde işleyeceğiniz konulardan çıkacak. İlk öncelikle şunu da söylemek istiyorum. E, altı, yedi, on, on birinci sınıf arkadaşlarımız hiçbir şekilde okula gitmedi. Zaten tamamıyla onlar canlı ders gördü, uzaktan eğitim gördü. O yüzden onlar aslında alışık. Ama okula giden arkadaşlarımız için de az çok alışık ama onlar birazcık daha okula gitmeye alışkın oldukları için biz burada söyleyelim, canlı derslerin önemi sınavlardaki konuların tümü canlı derslerde işlediğiniz konulardan çıkacak ve canlı derslerde girmek zorunlu değil. iki gün sonra, beş gün sonra devamsızlığınıza baktığınızda on gün veya yirmi gün yazılmaz. Veya öğretmenleriniz canlı derslerde yoklama bile alsa herhangi bir sıkıntı yaşanmaz arkadaşlar. Çünkü yoklama e, yani ileriki zamanlarda tedbir amaçlı diyelim. Ama devamsızlığa veya sınıfta kalmanıza herhangi bir şekilde yani sıkıntı etmez. Sınıfta da kalmazsınız. Devamsızlığınıza da herhangi bir sıkıntı yaşanmaz arkadaşlar. O yüzden canlı derslere e, girmek zorunda değil ama girmenizin en önemli faydalarından biri yani az çok anlamanız ve o anlama, anladığınız konular sınavda sizin karşınıza çıkacak arkadaşlar. O yüzden dediğimiz gibi bu canlı derslere katılmanızı sizlerin tavsiye ederiz. O yüzden arkadaşlar sizler için canlı derslere girmenizi tavsiye ediyoruz biz buradan. Bir videomuzun da sonuna geldik. Şunu da söylemek istiyorum. Kanalımızda katıl bölümü var. Buradan sizlere en ucuz fiyatta beş liraya katılarak bizlere e, sizlerin isteği üzerine kişiye özel videolar çekiyoruz. Eğer bir maddi durumunuz varsa katılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizlere kişiye özel video çekiyoruz. Sizlere bunu belirtmek istedim. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Okullarla alakalı her gün daha da gelişen bir kanal olmaya devam ediyoruz. O yüzden okullarla alakalı tüm merak edilen haberleriniz, tüm merak ettikleriniz varsa kanalımıza göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.